Bak sadece 2 gün sürdü. 2 güncük. Sakin olup her şeye böyle daha pozitif bakma, şükretme mevzusu falan yani. 2 gün. 2, 2. Yani bu da büyük bir başarı aslında falan diyenler olabilir ama ben kendimden biraz daha umutluydum bu konuda. Yani en azından şöyle bir 4 gün falan olaydı. İnternetteki sıçmıklar bitmediği için tabii ve buna sürekli maruz kaldığımdan demek ki iyi şeylere odaklanma kapasitem epey bir küçülmüş benim de. Ve evet, sıçmık dedim. Çünkü tam olarak bu. Sıçmık. Başka hiçbir şey olamaz bu. Sinirlenmeye hazırsanız başlayalım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olun. Instagram falan. Şimdi pazartesi pazartesi ne videosu diyenler olabilir ama ben bunun için cumayı bekleyemezdim. Bunu hemen şu anda konuşmamız lazım. Yoksa yani ben çıldırırım. Bunu böyle içimde tutmak beni çıldırtır. Biraz paylaşayım, insanlar bir şey söylesin ki rahatlayayım istiyorum. O kadar. O kadar. Bende o sabır yok yani. Hafta sonu Noah Samsen ve Tara Mooney'nin bir videosuna denk geldim. Çok sevindim ama bak öyle böyle değil. Çünkü ikisini de ayrı ayrı çok severim. Yaptıkları her videoyu izlerim falan. Ve ikisini bir arada görünce zaten Instagram'da dedim bomba bir şey geliyor. Çok güzel bir şey gelecek kesin. Ama birlikte video yapmayı tercih ettikleri konu, yani o sıçmık mevzusu resmen bütün hayat enerjimi aldı götürdü. Oh boy. Oy. Adını bilmediğim bir sıçmığın bir videosunu izleyeceğiz şimdi. Hepsini değil, arada seçtiğim kısımlar ama hepsini izletmeyi benim gönlüm el vermedi. Kimsenin hayatını karartmak istemiyorum burada. Neden gündem olduğuna, bu sıçmığın neler dediğine bakalım şimdi.
I see a lot of videos for women on YouTube on how to get a so-called hourglass body. They will tell you to work out, do plastic surgery, go on unnatural diets, and so on. All of this is bullshit. There's one solution to all of your problems: pregnancy.
Video çok güzel başladı, farkındayım. Egzersiz ve diyeti yanlış yapıyormuş kadınlar. Zaten onlar ne anlar bu işlerden falan da. Halbuki her şeyin çözümü hamilelikmiş. Yani bu videodan iyi bir şey çıkmayacağını ilk başta anlıyoruz değil mi?
Every woman on earth that did not get pregnant when she was supposed to now looks different than she should. Almost every woman that walks past you in everyday life doesn't look the way she is naturally supposed to.
Dünya böyle gerizekalılık görmedi. Ya bir insan nasıl bu kadar gerizekalı ve bu kadar özgüvenli olabiliyor hiç anlayabilmiş değilim. Bir şey bilmek zorunda değilsin. Eyvallah, belki hiç muhatap olmadığın insanlar kadınlar ki görünüşe göre öyle. Anlıyorum tamam, yani bilmek zorunda değilsin. Kadın anatomisini bilmek zorunda değilsin. Biyoloji bilmek zorunda değilsin. Eyvallah. Da bilmediğin konularda neden bu kadar ahkam kesiyorsun? Çok ilginç değil mi? Hamilelik vücut tipini değiştiriyormuş. Kaynak kötü tabii. Başka neresi olacak? Başka bir yer yok ki. Bilmeyenler için söyleyeyim. Vücut tipi öyle hamilelikle, çocuk doğurmayla falan değişebilen bir şey değil. İnsanın anatomisi ona göre değişmiyor.
Ha, kilo alırsın, kilo verirsin, ne bileyim göğsün büyür, göğsün sarkar veya işte çatlakların olur vesaire, bunlar ayrı bir şey. Ama o insanın vücut tipi diye adlandırılan mevzular işte ne bileyim kum saatidir dediği gibi veya elma tipi var, armut tipi var, saçma sapan bir sürü meyve tipi var falan. Onlar öyle bu tür şeylerle değişen bir mevzu değil. Ve kötü bir haberim var, daha kötüsü geliyor. Yani bu daha yumuşak tarafı, bu başlangıcı. Bu hiçbir şey. Bu ne ki?
The reason you look the way you look is because you did not get pregnant right after you started menstruating.
Evet, işte bu noktada işlerin yeterince boka saracağını anlıyoruz. Adet görür görmez hamile kalmadığın için kum saati şeklinde vücudun olamıyor.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Şimdi soruyorum, adet görme yaşı kaç? Bilenleriniz cevaplasın. 12 civarı, tamam mı? 12 civarı. Yani bu pezevenk diyor ki 12 yaşında hamile kalmalısın ki vücudun ona göre şekillensin. 12 yaşında bir çocuğun hamile kalma ihtimalini düşünen bir sıçma biz ne deriz? Bunun bir ismi var çünkü. Buna bir şey söyleniyor. Sübyancı. Sübyancı deriz. Başka hiçbir şey değil. Ve evet, YouTube'da kanalı var. 97 bin abonesi var.
Your menstruation is literally your body telling you to have children now. It completely goes against your body's needs and senses, and you will be naturally punished for it.
Yani yaratılışına karşı geldiğin için cezalandırılıyorsun. Ben ölem, ben ölem. Ben nerelere gidem? Yani bu pezevengin kafasında böyle bir vücut tipi var ve herkes ona uymak zorunda ve buna uymak için de 12 yaşında çocuk doğurman lazım. 12 yaşında çocuk doğurmuyorsan eğer doğa seni cezalandırıyor. Yanlış anlamayın, bu adam sokakta falan geziyor. Böyle milletin çocuğunun yanından geçiyor. Ne kadar güzel. Muhteşem.
You've probably been told all of your life that childbirth is very painful, right? It actually isn't, but it is for most women in the West, and that's because they give birth <laughs> almost 15 years too late. You have to understand that from nature's perspective, you are seen as a loser, and that's why you will be punished with pain. This is why you have to give birth when you are young and flexible. Your hips will widen very easily when giving birth, and you won't have to go through those painful contractions that women who give birth at an unnatural age go through.
Ulan pezevenk, hayatında kaç tane doğurdun? Çıldırtma beni. Nasıl bu kadar emin konuşuyor bu insanlar, anlamıyorum ki. Nasıl bu kadar rahat olabiliyorlar böyle şeyler söylerken? Neyden cesaret alıyorlar? Yani şu noktada böyle bir şey olmadığını, çocuk doğumu sırasında yaşanan sancının sebebini falan açıklamama gerek yok diye tahmin ediyorum. Hani herkesin aşağı yukarı bu tür bilgilere sahip olabileceğini veya bir arayış uzaklıkta bir şeylere ulaşabileceğinin farkında olduğunu düşünüyorum. Gerçi böyle şeyler izleyince demek ki insanlar bilmiyorlar ve araştırma özürlüler falan diyesi geliyor ama bana kalsa herkesin bunu bilmesi lazım ama demek ki bilmeyenler var yani.
Back in the day, we did not document our birth dates as we do now. Most people didn't know how old they are because naturally it's irrelevant. On the day a girl got her first period is usually when she lost her virginity and got impregnated.
Nobody cared about her exact age because it didn't matter up until today. I'll give you some examples. In Spain, 20 years ago, the age of consent was 12. It was changed to 16 some years ago.
Bak işte bu pezevengin varmaya çalıştığı nokta bu. Bu adam sübyancı. Ve bu sapkınlığını bir yere vardırmaya çalışıyor ya, bu onun sancısı yani. Bütün bu sıçmığın sebebi o. Onun sancısıyla bu şekilde konuşuyor kendisi. Bu cinsel ilişkiye rıza yaşı mevzusunu mesele haline getirmeyen, bundan konuşmayan ve bunun aslında gereksiz olduğunu söylemeyen bir tane sübyancı yok. Kim bu mevzudan konuşuyor emin ol sübyancı. Kim bu konuyu aslında o rıza yaşı bazı ülkelere göre değişiyor, herkese göre değişiyor, öyle kesin bir karar yok, kesin bir kural yok falan diyor. Kesin ama bak kesin su götürmez. Kesin bir sübyancı. Çünkü var ya normal bir insanın aklının ucundan geçmeyecek bir şey işte. 12 yaşındaki çocukla cinsel ilişki mevzusunu düşünmek normal bir insanın aklına gelmeyecek bir şey. Ama bunlar düşünüyorlar ve üzerine böyle hani kendi felsefelerini falan yaratıyorlar.
A bit over 100 years ago, the age of consent in the United States was 7 to 12 years, depending on the state.
Hayır bir de yaş giderek azalıyor, fark ettiniz mi? Bu sıçmık neden sokaklarda, ben onu merak ediyorum bak. Ve böyle bir yerde kendine platform bulabiliyor bu. İçimi acıtan o zaten benim.
Men get caught for wanting to sleep with 15-year-old girls. Yet in Europe, the age of consent is 14 to 15 in most countries. And that's simply because even the governments here understand that no matter how old you are as a guy, you would have to be severely mentally ill not to find a 15-year-old girl attractive.
Sanki cümleyi tam tersinden başlayacakmış gibi giriyor değil mi? Aklından zor olması lazım diyor ama daha sonra sübyancı olmayanın aklından zor olması lazıma getiriyor olayı. Bir de el alemi suçluyor. Yani sorun bende değil, sorun sizde. Bundan sonra adam zaten bütün tuşlara basıyor. Aklına gelebilecek her türlü cinsiyetçilik, her türlü hakaret. Yani resmen adam nasıl kendime, anama, babama küfrettirsem falan diye düşünüyor galiba, bilmiyorum. Böyle gidiyor yani. Videonun sonuna kadar bu şekilde gidiyor. Bak şimdi böyle durumlarda biliyorum birileri diyecek ki bu adam troll. Milleti trollüyor falan. Yani hani troll falan olması işleri daha iyi bir hale getirmiyor. Yani trollük diye geçilebilecek bir içeriği yok adamın yaptığı videonun. Hani salla geç, uğraşma, üzerine düşünme falan diyebileceğin şekilde bir içeriği yok ya. Ama zaten bu adam troll falan değil. Bu adamın bu şekilde kaç tane videosu var? Ve bu adam herkesten para falan dileniyor. Millete böyle danışmanlık falan veriyor. O derece. Kaldı ki ben trollük mevzusunu da hiç anlamıyorum. Yani nasıl bir zevk alıyorlar, nasıl bir keyif alıyorlar bundan falan. Ya birileri diyecektir mantık işi değil işte insanların canını sıkmak, onları kızdırmak, onlardan tepki almak falan filan ama ya bir insan neden bundan zevk alır ki? Bunun kesin patolojik bir tarafı var yani. Yemin ederim şu anda içeride uçan hamam böceği falan görsem bu adamı gördüğüm kadar iğrenmem.
Böyle insanlarla aynı yerde yaşadığını falan düşünmek. Şimdi diyecekler ki işte yabancı falan. Yok mu Türkiye'de bunlardan? Daha beteri var ya. Bir kereden bir şey olmazcılara ne demeli mesela? Ve bir de var ya, kendi sapkınlıklarını böyle övmeleri, buna bir bahane, bir kılıf bulmaları falan. O kadar artık kanıma dokunuyor ki bu benim. Bir de çıkıp iki yetişkinin kendilerine göre yaşadığı ilişkiyi eleştirme hakkını kendilerinde bulurlar. Hep öyle olur ya zaten. Bir de onları suçlarlar falan, çocukları bu şeylere özendiriyorlar diye. Bu ne? Adam resmen 7-12 yaş arası kız çocuklarına yetişkin erkeklerle birlikte olursan vücudun güzel olur diyor ya. Ve bunu da yayınlıyorlar. Bunu da yayınlıyorlar. Bazen var ya, o kadar çok şey insanın gözüne batıyor ki. Hem de o kadar yanlış zamanlarda. Sanki böyle inadına inadına oluyormuş gibi. Tam da şu an onu hissediyorum. Ben size burada şeyi soracağım. Yani biliyorum bu adamın yaptığı pislik, terbiyesizlik, her türlü sapkınlık falan, ona bir şey demiyorum. Eminim herkes bunu bu şekilde görecek. Ondan da eminim yani. Kimse çıkıp da aslında bu adamın demek istediği öyle bir şey olmayacağının çok iyi farkındayım. Çünkü burada gerizekalı yok aramızda. Ben şeyi merak ediyorum. Bu insanlar neden böyle bir yerden cesaret almış gibi çıkıp son zamanlarda bu kadar çok böyle şeyleri insanlara söylemeye başlamış olabilir? Bu nereden geliyor? Bunun çıkış noktasını bilmek istiyorum ben. İnsanlar neden bunun normal, olası bir şey olduğunu düşünüyor veya bunun fikir özgürlüğü falan olduğunu düşünüyor? Ne noktada biz buraya geldik? Ne düşünüyorsanız yazın, merak ediyorum. Bu konuyu konuşalım. Şimdi var ya, bu adama hiçbir şey olmaz. Gelir benim videomun para kazanması kapatılır. Yazıyorum buraya. Yeterince sinirlendiysek bugünlük bu kadar diyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hadi ben gideyim de pizza gelsin.